Bir şirketin gerçek varoluş amacı nedir? Şirketler ciro elde etmek için mi yoksa kar elde etmek için mi var olurlar? Hayır. Bunlar şirketlerin asıl amaçlarına ulaşmak için sadece birer araçtır. Peki o halde şirketlerin gerçek amacı nedir? Bir şirketin asıl varoluş amacı varlık değerlerini artırmaktır. Peki hangi varlık değerlerinden bahsediyoruz? Maddi ve gayrimaddi varlıklardan bahsediyoruz. Şimdi bunları biraz daha detaylandıralım. Öncelikli olarak şirketlerin artırmak istedikleri gayrimaddi varlıklardan bahsedelim. Gayrimaddi varlıklar, elle tutulamayan, direkt olarak paraya çevrilemeyen, büyük oranda soyut varlıklardır. Bunlardan bazıları, şirketin faaliyetleri sonucu oluşturduğu bilgi birikimi, marka imajı, sahip olduğu insan kaynakları ve onların yetkinlikleri, sahip olunan ve etkin işleyen yönetim sistemi, şirketin yönetimi ile ilgili beceriler, özellikle stratejik yönetim becerileri, sektörel olarak elde edilen tecrübe, müşterilerle kurulan güven ilişkisidir. Maddi varlıklar ise elle tutulabilen, somut ve parasal değeri olan varlıklardır. Bunları ise şöyle sıralayabiliriz. Para yani nakit, stoktaki malzemeler, makina ve teçhizatlar, araçlar, bina veya araziler, sahip olunan belge veya sertifikalar. Bu bilgi bizim ne işimize yarayacak? Anlatalım. Bir şirket gayrimaddi varlıkları maddi varlıklara dönüştüren bir mekanizmadır. Şirketlerin tepe yöneticileri şirketlerini sadece maddi varlık perspektifinden bakarak yönettiklerinde hata yapacaklardır. Yine bir şirket değerlenirken salt şirketin cirosu ve yıllık karı üzerinden yapılan değerleme o şirketin gerçek değerini tespit etmek açısından eksik kalacaktır. Yakın tarihimizde maddi varlıkları satış değeriyle karşılaştırıldığında yok denecek kadar az olan şirketler el değiştirdi. Örneğin WhatsApp'ın iki bin on dört yılının başında on dokuz milyar dolara Facebook'a satılması. WhatsApp'ın on dokuz milyarlık varlık değeri şirketin taşınmazları, sunucuları ve diğer maddi varlık değeri değildi herhalde. Peki WhatsApp'ın bu denli değerli olmasının nedeni neydi? Tamamen kullanıcıları, onların bilgileri ve marka imajıydı.
Diğer bir örnek ise bizim ülkemizden. Yemek Sepeti iki bin on yedi yılının sonunda beş yüz seksen dokuz milyon dolara Alman Delivery Hero'ya satıldı. Yine bu örnekte de asıl değeri olan tedarikçi ağı, marka imajı, müşterinin güveni ve kullanıcı bilgileriydi. Yani asıl değeri olan gayrimaddi varlıklardı. Her iki örnekte de gayrimaddi varlıkların şirket değerlemeleri üzerinde önemli rol oynadığını anlamak mümkündür. O halde kuruluş tepe yöneticileri şirketlerini yönetirken sadece maddi değil, aynı zamanda gayrimaddi varlıklara da gereken önemi vermelidirler. Bu bilgiyi biraz daha somutlaştırırsak, bir şirketin kendi kalite yönetim sistemini geliştirmek için yatırım yapması, insan kaynaklarının yetkinliğini artırmak için eğitim programları yapması, bunları hayata geçirmesi, şirketin günlük işleyişi içinde sürekli öğrenen ve bunu kayıt altına alan bir mekanizma kurması, şirkette etkin işleyen bir stratejik yönetim altyapısı kurulması, marka imajına yönelik çalışmalar yapılması ve benzeri gibi faaliyetler gayrimaddi varlıkların geliştirilmesine yapılan yatırımlardır. Sürdürülebilir başarıyı yakalamış şirketlerin bu saydığımız faaliyetlerle maddi varlıklar elde etmeye yönelik faaliyetleri denge içinde yürüten şirketler olduğunu görüyoruz. Sadece maddi varlıklara önem veren şirketler ise sürdürülebilir büyümede sorun yaşamaktadırlar.